Selam dostlar, telefonunuzda herhangi bir veri silmeden iCloud saklama alanınızı nasıl boşaltabilirsiniz ve iCloud saklama alanında nasıl yer açabilirsiniz? Gelin bu adımları izleyerek hem MacBook hem iPad hem de telefonunuzdaki iCloud saklama alanında yer açın. İlk önce ayarlar, kendi Apple kimliğinize giriş yapıyorsunuz. Buradan iCloud. Sizde 5 GB da olabilir, 50 GB da olabilir veya 200 GB da olabilir. Hiç fark etmez. Burada saklama alanı var. Yani burası tamamen bir bulut üzerinde. Yani buradaki yedeklemelerinizi bilgisayar üzerinden, tablet üzerinden, MacBook üzerinden erişim sağlayabiliyorsunuz. Ama telefonunuzda artık 50 GB çok fazla yer kapladığını farkına vardınız ve bunu biraz silmek istiyorsunuz. Tabii ki de doğru bir şekilde silindiği zaman telefonunuzun içerisinde herhangi bir veri silinmiyor. Bunun için bu adımları izleyerek iCloud saklama alanınızı boşaltabilirsiniz. İlk önce iCloud saklama alanına tıklıyorum. Burası yedekler, fotoğraflar ve tabii ki de iCloud Drive kısmı gösteriliyor. Tabii ki de alt kısımda diğer uygulamalarınız da mevcut. Buradaki yedeklemelerine göre gidiyorum. Ama hemen hemen iCloud'da en çok yedekleme kısmında yer kapladığını söyleyebilirim. Yedeklemelere geldiğimizde burada şu ana kadar kaç tane telefon değiştirmişseniz bunun tüm aygıt yedeklemeleri burada gösterilecektir size. Örnek olarak ben şu anda bu iPhone'u kullanıyorum. Bu iPhone aktif şekilde 2 GB'lık bir yedeklemesi mevcut. iPhone'a tıklıyorum. Örnek veriyorum 14.06.2025'te bu iPhone'un yedeklemesi yapılmış ve yaklaşık 2,5 GB'lık bir veri var. Bu veriyi sildiğinizde ise bu veri kalıcı bir şekilde silinecektir. Bu şekilde sildiğiniz bir veri herhangi, yani iPhone yedeklemesinde daha önceki yedeklemeleri sildiğinizde herhangi bir veri kaybı olmaz. Örnek olarak şu anda iCloud yedeklemesi 6 GB'a düştü örnek. Şu anda bu iPhone'u da silmesini istiyorum. Eski bir. Bu da 24.08.2020. Bunu da silinmesini istiyorum. Bu şekilde iCloud yedeklemelerini silebilirsiniz. Herhangi bir zarar vermez telefonunuzda ve herhangi bir veri kaybı, fotoğraf veya mesajlarında silinmez. Bilginiz olsun. Ama geçmiş mesajlarınız varsa, örnek veriyorum 8-9 ay önceki mesajların şu an silinmişse bu yedeklemeleri tabii ki de şu an telefonunuza yüklediğiniz zaman geri gelir. Ama bu yedeklemeleri sildikten sonra geri gelmez. Bu da bilginiz olsun. Eğer yanlışlıkla silmiş olduğunuz bir telefonunuzdaki mesaj varsa onları tabii ki de geri alabilirsiniz. Bunu da silmek istiyorum. Kalıcı olarak bu da silindi. Şu anda iCloud saklama alanı sıfırdan yedekleme yapabilirsiniz ve tabii ki de 2 GB'a düştü. İlk başladığımızda 20 GB'tı. Görmüş olduğunuz gibi şu anda 14 GB'a düştü. Şimdi gelelim fotoğraflara. Fotoğrafları burada Sildiğinizde veya kapattığınızda hem telefonunuzda siliniyor hem de iCloud'da siliniyor. Bunun için fotoğraflar için herhangi bir işlem yapmıyorsunuz. Çok fotoğrafınız varsa bir flash belleğe veya bilgisayara bir hard diske aktarın. Daha sonra buradaki fotoğraflarınızı silin veya telefonunuzu iPhone saklama alanında sildiğinizde o şekilde biraz fazla yer açılacaktır. Ama kesinlikle fotoğraflar kısmında fotoğraf veya kapat veya sil kısmına basmayın. Çünkü en ufak bir andan itibaren, yani kapat veya sil dediğinizde ise 30 gününüz var. 30 günün sonunda telefonunuzda ve iCloud'unda tamamen bunları hepsi kalıcı bir şekilde siliniyor ve geri alınmıyor. Bilginiz olsun. Fotoğraflara karışmıyoruz. Sadece iCloud saklama alanındaki yedeklemeler kısmını silebilirsiniz. WhatsApp kısmındaki yedeklemeleri de silebilirsiniz. Herhangi bir veri kaybı olmuyor. Çünkü telefon içerisindeki veriler tekrardan yedekleniyor. Bilginiz olsun. iCloud yedeklemesini yapılmasını istemiyorsanız bu iPhone yedeklemesini kapattıktan sonra herhangi bir yedekleme bir daha yapılmayacak ve bu şekilde bu yedeklemenizi kullanabilirsiniz. Bu işlemleri gerçekleştirerek iCloud saklama alanını boşaltabilirsiniz ve iCloud saklama alanınızda yer açabilirsiniz. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizlere destek olmak için bir sonraki videoda görüşmek üzere.